Herkese merhaba değerli dostlarım. Hikayemiz karanlık sırların, beklenmedik kurtuluşların ve duygusal hesaplaşmaların ortasında geçen, kalpleri sarsan bir serüvenin derinliklerine iniyor. Gece yarısına doğru Hançer arabasının direksiyonuna öyle sert tutundu ki elleri beyazladı. Sinem'in sesleri hala kulaklarında çınlıyor. Her adımında içindeki ölüm ve umut karışımı duygular daha da keskinleşiyordu. Metin'in saklandığı yer olarak bildikleri ıssız kulübe yoluna saparken, aklından geçmişin kırık aynası geçiyor. Annesinin yıllar önce kapatıldığı o soğuk hücrenin duvarları gibi hep aynı sorular dönüp duruyordu. "Benim annemi kim hapse attı?" diye kendi kendine sorarken, bugün o sorunun cevabını alacağına dair bir his içini ısıttı. Ama aynı zamanda bir buz gibi korku da sardı yüreğini. Kulübe görüldüğünde kalbi göğsünden fırlayacak gibi oldu. Kapı aralıktı ve içeriden sızan tek ışık bir fenerin titrek huzmesi gibiydi. Hançer adımlarını sessizce attı, her köşeyi dinledi. İçeri girdiğinde yerde bir kadın, Sinem, elleri ve ayakları bağlı, yüzü solgun ve gözleri korkuyla doluydu. Metin kapının eşiğinde dümdüz duruyor, elinde tabanca, yüzünde yılların kinini taşıyan bir ifade vardı. Hançer'in içindeki tüm öfke bir anlık bir şimşek gibi parladı. "Bırak onu," dedi sesi çatallı ama kesin. Metin alaycı bir gülümsemeyle cebinden çıkardığı eski, sararmış bir mektubu Hançer'in önüne bıraktı ve söylediği sözler tüm dünyayı tersine çevirdi. "Senin annenin bana yazdığı son mektup bu. O mektup onun suçunu itiraf ettiği değil, masumiyetini anlattığı mektuptu ve o mektup yüzünden o cezaevine girdi." Hançer bir an için dünya başına yıkılmış gibi hissetti. Metin ekledi. "Ben, Hançer, senin geçmişinin bir parçasıyım. Ben o karanlık planın mimarlarından biriyim. Senin annenin mahkumiyeti, Cihan'ın babasının kirli işlerini örtbas etmek içindi. Ve ben o planın bir parçasıydım." Sinem çaresizce kıvranırken, Hançer öfkeyle zincirleri çözerken, Metin'in sesi daha da soğuklaştı. "Şimdi her şeyi bilmek istiyorsan bil. Annene yapılan her haksızlık benim hesaplaşmamın bahanelerindendi." İşte o sırada kapı aniden açıldı ve Sıla içeri fırladı. Elinde kalın bir dosya vardı ve yüzündeki ifade hem öfke hem şaşkınlıkla karışıktı. Masaya attığı dosya içinden dışarı saçılan belgeler, fotoğraflar ve eski mektuplar Hançer'in, Sinem'in ve herkesin geçmişine ışık tuttu. Sıla bağırdı.
Bunlar annemin başına gelenlerin kanıtı, Cihan'ın ailesi ve Metin birlikte çalıştı. Annemi haksız yere mahkum ettiler. Hançer, bir yandan Sinem'i kucaklayıp sakinleştirmeye çalışıyor. Bir yandan da Metin'e doğru hızla ilerliyordu. Metin tabancasını çekti. Gerilim bir anlık bir çığlık gibi kulübeyi sardı. Sıla'nın gözleri dolu doluydu ama susmuyor, yılların biriktirdiği öfkeyi kusuyordu. Annemin hakkını alacağım, Cihan'dan hesap soracağım, dedi ama o anda Metin kontrolünü kaybetmişçesine bir hamle yaptı, tetiğe bastı ve silah sesi kulübede yankılandı. Hava bir anlığına dondu, herkes nefesini tuttu, yerde kim olduğunu göremiyordu. Hançer dizlerinin üzerine çöktü, elinde Sinem'in kolundan akan kanı hisseder gibi oldu. Ama gözü hemen Sıla'ya, sonra Cihan'a kaydı. Gölgeler arasında bir hareket, Cihan'ın öfkeyle Metin'e doğru koşması, Metin'in alaycı bakışı ve ardından gelen ikinci bir patlama, bu sırada Hançer'in aklından geçen tek şey gerçekti. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Kulübeden çıkar çıkmaz Hançer, Metin'in sadece Sinem'in değil, kendi ailesinin de kaderini şekillendiren kişi olduğunu anladı. Annesinin mahkumiyetinin perde arkasında Metin'in ve Cihan'ın babasının olduğunu kavradı. O an aklında birdenbire Sıla'nın söyledikleri belirdi. Annemin adı, Hançer, senin annenle aynı. Bu cümle bir bomba gibi düşerken, Sıla daha önce kimseye açıklamadığı bir gerçeği ortaya çıkardı. Annesinin aslında ölü olmadığı, uzun süredir gizlice yaşayan birinin izini sürdüğü ve bu kişinin Sıla ile gizli temas kurmaya çalıştığıydı. Sıla annesinin birkaç kez kendisine yolladığı gizli notları ve saklı irtibat denemelerini sakladığını, ancak her defasında Metin'in müdahalesiyle bu irtibatların engellendiğini itiraf etti. Hançer, Sinem'i kucağına alıp kanayan yaraları sarmaya çalışırken, Sıla'nın yüzünde bir kararlılık belirdi. Artık yalnızca intikam değil, gerçeğin açığa çıkması gerekiyordu. Cihan ise kayan dünyasının ortasında dikleşmeye çalışıyor, babasının kirli geçmişiyle yüzleşmek yerine onu örtenlerin hesap vermesini istemekle kararsız kalıyordu. Metin, "Siz hak ettiğinizi sandığınız adaleti arıyorsunuz ama hakikat çok daha acı," diyerek bir kez daha kurduğu ağı çözmeye çalıştı. Hançer ise bu sözleri dinlerken geçmişin hiçbir zaman sadece geçmiş olmadığını, bugünleri de paramparça eden bir güç olduğunu biliyordu. Sinem'in gözleri kısık yarı bilincinde Hançer'e bakıyor, o, "Anne," diye zorlanarak mırıldandı ve Hançer'in içindeki maternal koruma içgüdüsü öfkeyle birleşti. Sıla bir köşede yerde kalan dosyaları karıştırırken, fotoğrafların birinde Sıla'nın annesiyle Cihan'ın babasının aynı mekanda çekilmiş bir fotoğrafı çıktı ve arkasındaki tarih, o günlerin ördüğü yığının daha da ağır olduğunu gösteriyordu.
Sıla'nın yüreğinde bir boşluk açıldı. "Annem neden bana bunu söylemedi?" diye fısıldadı ama sesi kayboldu. Metin, sakin bir sesle ama her kelimesinde tehdit olan bir soğuklukla, "Senin annenin hayatta olması, onun benimle konuşmaya çalışmış olması, onun gizli bir şekilde izlenmesi hiç de şaşırtıcı değil. Çünkü biz gerçeği saklamak için her yolu denedik," dedi. Hançer bu sözlerin ardından hızla bir plan kurdu. Önce Sinem'i güvenli bir yere, sonra Sıla'nın annesinin izini sürecek kanıtları ele geçirmeliydi. Ama Metin bu planları bozmaya kararlıydı. Kapı aralığından içeri dolan sisli sabah ışığıyla beraber dışarıda bekleyen arabaların motor sesleri duyuldu. Cihan'ın adamları mı yoksa başka biri mi belli değildi. Tam o sırada bir hareketliliğin içinde Metin hızla içeri doğru bir hamle yaptı. Cebinden çıkardığı başka bir silahı doğrulttu ve ateş açtı. Ses, Hançer'in kulaklarında bir yankı olarak kaldı. Herkes bir anda yere kapandı. Hançer dizlerinin üzerine çökerken, Sinem'in inlemesi ve Sıla'nın boğuk bir çığlığı arasında bir anlamsızlık hüküm sürdü. Kimin vurulduğu, hangi bedenin kanıyla zeminin kırmızıya boyandığı belli değildi. Çünkü duman, gölgeler ve panik içindeki hareketlilik hepsini bulanıklaştırmıştı. Metin ise kana susamış bir zafer sarhoşluğuyla değil, soğuk bir kararlılıkla gülümseyerek geriye yaslandı. "Şimdi," dedi. "Gerçekleri ortaya çıkarmak isteyenler için en acı ders başlıyor." O anda Hançer'in zihni hızla çalıştı. Eğer Sıla'nın annesi gerçekten hayattaysa ve Metin onu korumaya ya da susturmaya çalıştıysa, Sıla'nın intikam planı daha büyük bir labirente dönüşecekti. Hançer Sinem'i güvene almak için harekete geçti. Elleri titrerken bile gözlerinde sert bir alev belirdi. "Sinem, dayan," dedi fısıltıyla. "Sana söz veriyorum, bu savaş bitmeden pes etmeyeceğim." Kulübeden uzaklaşırken Sıla, yerde kalan belgeleri topladı. Fotoğrafların kenarındaki küçük notları dikkatlice inceledi ve bir isimle karşılaştı. Bu isim, Sıla'nın annesinin son görüştüğü kişi olabilir miydi sorusu kafasında yankılandı. Ancak her şey o kadar çabuk ve karışık ilerliyordu ki tek emin oldukları bir şey vardı. Metin'in sadece bir suçlu değil, bir manipülatör ve kendini herkesin kaderine örmüş karanlık bir düğüm olduğu. Hançer arabaya binerken son bir kez geriye döndü. Kulübenin penceresinden içeri baktı.
İçeride yerde bir gölge, bir kapı, yarı açık ve uzakta polis sirenlerinin ilk çığlıkları duyuluyordu. Ama o an aklından geçen en sarsıcı şey şu oldu. Bu gürültü, bu silah sesleri hepimizi bir arada yıkacak ama gerçek orada, gömülü yalanların altında yatıyor. Ve biz o gerçeği çıkarmadan ne adalet olacak ne de huzur. Hançer arabayı çalıştırdı ve uzaklaşırken bir el fotoğraftan düşen küçük bir notu yakaladı. Üstünde sadece bir kelime yazıyordu. Bekle. Bu kelime, Sıla'nın annesinin hala bir yerlerde duyduğu ve cevap beklediği bir çağrı mıydı? Yoksa Metin'in bırakıp iz bıraktığı bir tuzak mı? Bilinmiyordu. Ama gelecek bölümün en büyük şoku orada gizliydi. Sıla'nın annesinin sağ olduğu gerçeği, Metin'in neden onu sakladığı, Cihan'ın babasının bu planın neresinde olduğu ve en önemlisi Hançer'in kendi annesinin kaderini gerçekten değiştirme gücünü bulup bulamayacağı, tüm bu sorular bir tek patlamayla, bir tek kurşunla yarım kalmıştı. Kimin vurulduğunu bilmeden bitti bu gece. Ama herkes biliyordu ki bu belirsizlik gelecek bölümün en büyük silahı olacaktı ve izleyiciye bırakılacak şok daha vahşi, daha acımasız ve daha beklenmedik olacaktı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.